İşte, işte sevgili öğrenciler sınıfa tekrar doluşmakta.
Beni çek, beni çek.
Yavaş yavaş sınıfa ilerlerken.
Evet.
Açız aç. İşte biz açız, hepimiz açız. Yine dersin.
Hocam, bu sınıfa...
Buyurun hocam böyle.
Sınıfın halini çekelim.
Evet, sınıfın hali hocam. İşte işte, işte rezil halimiz işte.
İşte, İşte buyurun hocam. Avrupa'dan görüntüler.
Buradan İstanbul'daki anneme.
Çekilsene.
Hatun elçiliğinin binlerce askerle yaptığından çok daha fazlasını başarmıştı. Oğullarından biri Yarkent'in valisi olmuş, kızını ise Kuça valisinin gelin, gelin vermişti. Wusunlar arasındaki Hun taraftarı grup da önemli bir güce sahipti. Neyse ki Veliaht henüz çocuk yaşta olduğu için prenses dış politikada istediği işleri rahatlıkla yapabiliyordu. Wusunlarla Hunlar arasındaki ihtilaf konusu Ciyeşi Prensliği'ydi. Turfan Vadisi'nde küçük bir prenslik olan Ciyeşi, Hunlarla yakın ilişkiler içindeydi. Ciyeşi özellikle Wusunlar Hunları Kangju ve Sardinaya'dan ayrı. Ciyeşi kervan yolunun üzerindeydi. Ahali ticaretle uğraşıyordu ve sırtını Wusunlara dayanan Kuça ve Yarkent'le rekabet edebilmek için Hunların gönüllü müttefiki olmuştu ister istemez. seksende yani yaşlı Hunlar grubunun iktidara gelmesiyle birlikte Ciyeşi halkı Wusunları topraklarından kovmak için Hunlarla bir olup onlara saldırmış, sonunda da galibiyet elde ederek ittifak teklifinde bulunmuşlardı. Yeni İmparator Huyanti bu teklifi güle oynaya kabul etmiş ve Çin'e yeniden hareketli kazandıracak olan savaşlara hazırlanmaya başlamıştı. Hunların hezimeti. Çin oldukça sessiz sedasız bir şekilde savaşa hazırlanmıştı ve yüz altmış bin kişilik hafif süvari ordusu teşkil edilmişti. yetmiş iki yılında bu ordu, Boşi ve Ordos'tan beş yıl halinde sınır ötesine girdi. Öldürülen Hun sayısı ise on dokuz ila yirmi arasında komik bir rakamdı. Bu yüzden rakamlarla oynayarak sefer haddinden fazla başarılı göstermek suçuyla iki general mahkemeye verildi ve bunlar da intihar ederek hayatlarına son verdiler. Esasen gerçek başarıyı sadece Wusunlar elde etmişti. Batı Luli Prens'in otağını yerle bir etmişler, Yabgu'nun kaynatasını, gelinini, prensleri ve din başlarından başka toplam otuz dokuz bin asker esir almışlar ve yedi yüz bin aç sığır elde etmişlerdi. Bu arada bunlar alelacele kaçarken pek çok sığır ve durum son derece karışmıştı.
Bütün güçlerini bir araya toplayan Hunlar önce en tehlikeli olan düşmanı Wusunlara karşı bir saldırıya geçtiler. yetmiş iki yetmiş bir kışında Wusun yüce babalarını basarak oradaki yaşlıları ve çocukları kılıçtan geçirdiler. Ancak eli ayağı tutan, tutanlar dağlara kaçmış ve hayatlarını kurtarmışlardı. Hunlar geri dönerken şiddetli bir kar yağışı başladı. Her yeri don olayı sardı. Her taraf karlarla örtüldü. Hunların nalsız atları ve tırnak, Hunların nalsız atları tırnakları köreşelerin darbeleriyle parçalandığı için otlu alanlara kadar geçti. Felaketlerin en kötüsü ise Çin tarafına geçen Jieşi'ye isyan eden valinin dışında iktidara bağlı olan bütün valilerin ve hatta Tisiju gibi inti-, imtiyazlı Hun kabilelerin dahi Hunlardan kopmasıydı. Hunlar öylesine zayıflamışlardı ki yetmiş yılında üç bin kişilik bir Çin süvari birliği bozkıra dalmış ve daha önce yüz altmış bin kişinin yapamadığını başararak sürüleri ve insanları toplayıp götürmüşlerdi. Düşmanlar tarafından ele geçirilememişti. Ve yirmi otuz bin kişilik güçlü atlara sahip olan savaşçı eğerlerin üzerinde dimdik durmaktaydılar. Savaşta zafer münavebeli olduğu için şans onlara da gülebilirdi tabii ki. Ama Hun kumandanlarının asıl göremedikleri başka bir tehlike vardı. Zaten mevcut olan iç çekişmeler yeni bir merhaleye ulaşmıştı. altmış sekizde birbiriyle ilişen iki grubun elinde oyuncak haline gelmiş olan Huyenti Yabgu öldü ve iktidar geleneğe göre Luo Qifu Prensi Liu Shangyu'ya geçti. İle Boy Beyler arasındaki kavgayı basit bir ağız dalaşı olarak kabul edersek büyük bir hataya düşmüş olabiliriz. Çünkü bunlar iki ayrı grupta yer alıyorlardı. Kriz. Yabgu Çin'deki casusları vasıtasıyla ekonomik darboğaza giren düşmanın sınır muhafızlarını finanse etmekte zorlandığını öğrenmişti. Diğer küçük düşmanlarıyla rahatlıkla yapıyordu. Bu yüzden Hulu Prensi ile birlikte çörek avına çıkmak bahanesiyle bir akın tertiplemek için Çin sınırına yaklaştı. Fakat Cüyüşü ordundan kaçan üç atlı Çin'e gelerek onun niyetini haber verdiler. Çinliler savaş alanına hemen beş bin süvari gönderdiler. yirmi bin Hun savaşmak için geri çekildi. Üç atlı neden Çin'e kaçıp gittiyse hala bilinmemektedir. Muhtemelen